Evet arkadaşlar, bugünkü konumuzu mekanik tahrik sistemleri ve kayış kasnak sistemleri olarak belirlemiş bulunuyoruz. Bunun üzerinde biraz konuşacağız. Şimdi kayış kasnak sistemleri genellikle iki mil arasında moment iletiminde kullanılır. Bu kayış ve kasnağın temasıyla kuvvetin iletilmesidir. Bu işlemde kayışa bir ön gerilme uygulanması gerekmektedir. Şimdi burada bir çeviren, bir çevrilen taraf vardır. Bu küçük taraftan büyük tarafa doğru olabilir veya büyük taraftan küçük tarafa doğru olabilir. Şu ikisi arasındaki merkezi mesafe vardır. Burayla kayışın temas ettiği yer arasında, merkez arasında bir açı vardır. Bunlar önemlidir. Şimdi kayış kasnak sistemlerine devam etmeden önce burada ne demek istediğimizi kısaca bir anlatalım. Şimdi yandan baktığımız zaman şöyle bir küçük kasnak, şöyle de bir büyük kasnak merkezlerini çizelim. Şöyle yapacak olursak. Şimdi biraz önce gösterdiğimiz gibi şu mesafe merkezler arası mesafedir. Bir de şurada açı durumuna bakacak olursak, yani dikkat etmemiz gereken bir nokta, şurada bulunan açıların belirtilen derecelerde bulunması. Yani kayış kasnak mekanizması dediğimiz zaman aklımıza şu gelmemesi lazım. Yani şöyle bir mekanizma şekli olamamaktadır. Yani dikkat edin. Şurada şöyle bunu büyüttüğüm zaman kayışın kaplama noktası şuradan, yani kavrama noktası şuradan çıkması lazım. Yani şuradan çıkan bizim işimize yaramayacak bir konstrüksiyon şeklidir. Çünkü kavradığı nokta şurada kalacaktır. Oysa öbüründe şurayla şura arası çalışacaktır. Yani dolayısıyla lastik sürtünmesi daha fazla görev yapacağı için bu noktaya biraz daha dikkat edilmesi gerekmektedir. Şimdi birisi çeviren, diğeri çevrilen veya tersi de olabilir. Büyükten küçüğe doğru da olabilir. Şimdi küçükten büyüğe doğru çeviriyorsanız devir düşürürsünüz. Yani şu çeviren. Tam tersi çeviren büyük, çevrilen küçük olursa, yani çeviren buysa, çevrilen buysa devir ne yapar? Artar diyeceğiz burada. Şimdi kayış kasnak sistemlerinin avantajları nelerdir? Zincir diş sistemlerinden daha kısa sürede operasyonları yapılır. Takma, sökme, tamirat vesaire. Elastik yük iletimi daha iyidir. Zincir dişli sistemlerden daha ucuzdur. Bakımı zincir dişli sistemlerinden daha kolaydır. Zincir dişli sistemlerine göre daha hafiftirler. Daha geniş aralıklarda güç değerleri iletebilirler. 1'den 12 kayışa kadar. Dezavantajları sınırlı mil mesafesi, rulmanlara daha fazla yük bindirir. Kasnakta kayışın kayma yapması nedeniyle hız kaybına neden olur. Şimdi bunlar düz kayışlar. Bu tip kayışları montaj esnasında dikkatli monte etmek gerekir. Tecrübeli kişiler tarafından bu işlerin yapılması önemlidir. Kayışlarda kullanılan malzeme naylon, deri veya her ikisinin karışımıdır. Şekilde görüleceği üzere V şeklinde olduğu için bu isimle adlandırılır. Düz kayışlarda görülen kayma ve çıkma olayları bunlarda bu tür V kayışlarına çok sık görülmez. Temas yüzeyleri daha fazla olduğu için düz kayışa göre daha fazla güç nakledilebilir. Genellikle 1'e 10, yani 10 devir iletip 1'e düşürme devir sayısına kadar işlem yapabilirsiniz. Şimdi montajda dikkat edilmesi gerekenler şurada görüyorsunuz. Yani yukarıda olmayacak, çok da aşağıda boşluklu olmayacak. Tam şurada bombenin başladığı yerde ve aşağıda esnemesi için bir miktar mesafe bırakılması gereklidir. Şimdi bir diğer olay da iki kasnağın açıları. Yani siz bunu bir düz cetvelle kontrol ettiğinizde şu açıları çok fazla görmemeniz lazım. En fazla 0,5 derece olacak şekilde bir açının olması gerekmektedir. Aksi takdirde kayışlar hasar görecek, rulmanlar hasar görecek ve olumsuz bir şekilde karşımıza çıkacaktır. Kayışlarda gerginliği ayarlamak ve kayış ömrü ve rulman ömrü için oldukça önemlidir. Kayış imalatçılarının tavsiyelerine uymak gereklidir. Bazı imalatçılar kayış gerginliği için test cihazları da temin edebilmektedirler. Mesela burada görüyoruz bir gerginlik ölçüm aleti. Şimdi montajda dikkat edilmesi gereken hususlar. Yani bakın, ayar vidası ile ileri geri elektrik motorunu çekebilme ve bu sayede kayış gerginliğini ayarlayabilme. Veya şurada bir avara makara dediğimiz boş bir makara kullanarak ayarlayabilme. Veya burada şöyle bir sistem yaparak bunu aşağı yukarı ayarlamak suretiyle gerginliği ayarlayabilme durumu ortaya çıkabilir. Şimdi V kayışlarına bakım esasları nelerdir? Kural 1. Çoklu kayışlarda bir tane veya iki tane eskimiş kayış varsa, diğerleri yeni gözüküyorsa sadece eskileri değiştirmek hatadır. Hepsinin yenilenmesi gerekir. Kural 2. Kayışlar aynı imalatçıdan olmak zorundadır. Aynı çoklu kasnakta farklı markalar kullanmayın. Kural 3. Kısa aralıklarla kayışları gerginlik, aşınma ve ayar yönünden kontrol ediniz. Şimdi burada da problemler gözükmekte. Kayış kayması, sebep, çözüm, gerginliği az, fazla yük var, aşınmış kasnak, şok yükler. Çözüm, gerginliği kontrol etme, kasnağı yeniden dizayn etme, kayış ekleme veya kasnağı değiştirme, yükü azaltma veya dizaynı tekrar kontrol etme gibi burada problemlerimiz belli. Kayışın hızlı aşınması, kayışlar farklı aşınıyor, kayış kopması, kayış kanaldan çıkıyor, kayışta kırıklık, kayış titremesi.
Yine burada kayış kasnak tiplerinin kullanım yerleri görülmektedir. Bu dişli kayış sistemi özelliği kayma yapmamasıdır. Yine burada kayış kasnak artı redüktör bağlantısını görmekteyiz. Bir kasnak konstrüksiyonu burada görülmekte. Yine burada bir kasnağın kesit alınmış halini görmekteyiz. Şimdi bir örnek yapalım. Kısaca bunu nasıl kullanıyoruz? Şimdi örneğimiz şu olsun arkadaşlar. Örnek diyelim. Şöyle yapalım. Şurada bir elektrik motorumuz olsun. Bu elektrik motoru şurada bir küçük kasnağa bağlı olsun. Buradan büyük bir kasnağa gidelim. Şurada kayış olsun. Buradan da çıkan şunu çevirsin. Şuradan da makineye giriş yapalım. Şurada kaplinlerimiz var. Şuradan bir makineye devir sayısı düşmüş olarak verelim. Yani şuna D1 diyelim. Çap D2, çap D3, şuna da çap D4 diyelim. Yani N eşittir. Bu da 1400 devir dakikada bir motorumuz olsun. Çap D1 eşittir 10 santim olsun. Çap D2 20 santim olsun. Çap D3 eşittir 15 santim olsun. Çap D4 eşittir Tekrar 20 santim olsun. Burada makineye giriş devri, makine giriş devri nedir diyelim. Şimdi şurada N1 devriyle dönecektir. Yani burada N1, çünkü N1 burada motorun devir sayısıdır. Şurada N2 olacaktır. Şurada N3 olacaktır. Yani giriş devri N3 olacaktır. Burada kuralımız şudur. N1 D1 eşittir N2 D2'dir. Yani N1 1400 devirle giriyor çarpı D1 10 santim. Buraya santim alıyorsanız karşıyı da santim alacaksınız. N2 devrini bilmiyoruz çarpı D2'yi biliyoruz, 20 santimi çevirecek. Bakın 1'e 2 fark olduğu için yarıya düşecektir. Yani buradan N2 eşittir 1400 çarpı 10 bölü 20 eşittir. Şunlar giderse 700 devir dakika. Yani şurada N2 700 devir dakikada dönecektir. Buradan bu 700 devir dakikada dönerse şu D3 de 700 devir dakikada dönecektir. Yani N2 çarpı D3 eşittir N3 çarpı D4 olacaktır. Yani 700 çarpı D3 15 eşittir N3 çarpı D4 20 santim. Buradan N3 eşittir 700 çarpı 15 bölü 20 olacaktır. Şöyle yaparsak 70'i 2'ye bölersek 35 çarpı 15 çarpımızı yapalım. Evet, ben de hesap makinesinden yapıyorum. Evet, 525 devir dakika. Demek ki burada 525 devir dakikada sisteme sokmuş olacağız devir sayısını. 1400'de çıkacak, 525'te. Bir örnek daha yapayım. Örneğimiz şöyle olsun. Yine hep devir düşürelim. Genelde biz hep devir düşürmek için kullanırız bunları. Devir yükseltmeyi çok sık karşımıza gelmez. Şurada küçük bir kasnağımız olsun. Şuradan büyük bir kasnağı versin. İkili kasnak olsun. Öbür kasnak küçük olsun. Buradan da hatta şöyle yapayım. Şu taraftan vereyim. Buradan da şuraya verelim. Şuradan da çıkış alalım. Miller şunlar olsun. Yani şurası N1, N2, N3 olsun. Bu yine 1400 devir dakikayla sokalım. Şuna karşıdan bakalım. Yani şuradan bakalım. Şurada bir kasnağımız var. Şuraya gelelim. Tam burada büyük kasnak. Şurada küçük kasnak. Şöyle aynı eksen üzerinde olsun. Şurada bir kasnağımız daha mevcut. Kayışlara bakacak olursak büyüğe bağlı. Buradan da şu büyüğe geçsin. Kasnak sistemimiz bu olsun. Şunların tabi şu D1, D2, D3, D4. D1 eşittir 12 santim olsun. D2 eşittir 16 santim. D3 eşittir 8 santim. D4 eşittir 22 santim olsun. Buradan biz N3'ü, yani ne kadar devir düşürüyoruz, bulalım.
Buradan arkadaşlar yine aynı N1 D1 eşittir N2 D2'den 1400 çarpı D1'imiz 12 santim eşittir. N2'yi arıyoruz. Çarpı D2 16 santim. Buradan N2 eşittir 1400 çarpı 12 bölü 16. Makinamızdan bakalım. 1050 devir dakika. Şimdi bu N2 1050 devir dakikayla dönüyormuş. Zaten şu 1050 ile dönürse şu küçüğü de aynı devirde şey yapacaktır. Yani hareket D1'den D2'ye, D3'ten D4'e geçecek şekilde olmuştur. Yani N2 1050 ise buradan şu iki bağlantıyı kuracağız. N3 D3 pardon N2 D3 çarpı eşittir N3 D4 diyeceğiz. N2'yi 1050 bulduk. Çarpı D3 8 santim eşittir. N3 arıyoruz. D4'te 22 santim. Buradan N3 eşittir 1050 çarpı 8 bölü 22. Devam edelim o zaman. O da eşittir. Yaklaşık 382 devir dakika olarak buluruz arkadaşlar. Evet, bugünlük de bu kadar.